Evet arkadaşlar, bugün kendime Roblox oyuncakları aldım. Ve hepsi farklı. Bu şapkalı adam. Bunlar onların savaş kılıçları, silahları ve bu normal. Bunun bir de böyle bir kılıcı var. Böyle de hareket ediyor. Ve bu da robot. Bunun da şeyi de var, koleksiyonu. Bu da şey, bunun kaykayı var. Böyle. Bu büyük. Bunun elinde bir de kesici var. Ketki bir şey var. Bu da böyle. Ve bu da böyle. Bunun da böyle bir kılıcı var. Keskin gibi. Ve sonuncu geliyor. Sonuncu da bu. Böyle. Ve bunun da kılıcı var. İşte bu kadar. Hepsi 6 tane. Bu kadar. Hepsi. Bununla ne alakalı bilmiyorum bunu.